Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, yepyeni videoya hoş geldiniz. Burada sefer de Ömer Efe'yi en iyi tanıyan kazanır oynuyoruz. Evet Ömer Efe, birinci sorunu sorabilirsin istiyorsan.
Bacağımı vurdum.
Evet.
En çok gitmek istediğin yer.
Aa, dur. Bir,
Futbol kursu.
Futbol kursu.
Hayır. İkiniz de yanlış bildiniz.
Bismillah. Arkadaşlar.
1, 2, 3, son 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Neydi söyleyeyim mi?
<laughs> Neydi?
Oley.
KB'ydi. KB.
KB mi?
Evet.
Ha.
En çok oraya gitmek istiyorum.
Olabilir.
Uçakla gidiyoruz çünkü.
Evet.
MKB, evet.
Evet arkadaşlar, ikinci sorunu sorabilirsin istiyorsan.
En sevdiğim hayvan.
Arkayla.
Bence aslan.
Köpek, köpek, köpek.
İkiniz de yanlış.
Neydi?
Neydi, neydi?
Bu kalemun.
O ne alaka?
<laughs> 1, 2, 3, 4. Ya Zeynep sok. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bu.
Ömer Efe çok kafamızı sokma, sular fışkırıyor sonra.
Evet. Mememe kadar.
Sadece burnumuzu ve ağzımızı sokacaksın. Sen buraya kadar sokuyorsun.
Evet. Ben de önden çıkmak istiyorum ya.
Hadi.
<laughs>
Hadi üçüncü soru.
Üçüncü mü?
Evet.
Benim en sevdiğim
Ne?
çiçek türü.
Papatya.
Hayır.
Hayır demeyeceğim. Zeynep de papatya diyebilirdi. Hayır demek yok.
Ömer Efe. Papatya diyecektim.
En sonunda söyleyecektim.
Tamam, o zaman ne diyeyim? Çiçek türlerini bilmiyorum. Normal çiçek yani.
İkiniz de yanlış.
Bahar çiçeği.
Güldü değil mi?
Evet, güldü.
Ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben gene şeyimize kadar sokuyorum. Bak buraya kadar sokuyor.
Ömer Efe sular fışkırıyor sonra.
Evet. Annem.
Ömer Efe dördüncü sorunu sor.
Hayır ıslandı.
Benim en sevdiğim
<laughs> Arkadaşlar şu an her yerimiz ıslandı.
araba markası.
BMW. Hayır ya da evet deme. Sence?
Lamborghini.
İkiniz de.
Neydi?
Ferrari.
Porsche'ydi.
Aa, arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Ah.
Sular fışkırıyor.
Meyve Ömer buraya kadar sokuyor bak.
Ah.
Böyle sokuyor. Bildiğin böyle sokuyor.
Tamam, şimdi son sorun Ömer Efe sor. Videoyu bitirelim.
Hepsini yanlış bilmeniz gerek.
Arkadaşlar yanında
O yüzden en olmak istediğim meslek.
Ömer Efe.
Futbolcu.
Balı.
Hayır.
Ya Zeynep, Ömer Efe neden hayır diyorsun ya? En son diyeceksin. Zeynep de futbolcu diyecekti.
Hı hı.
O yüzden ikimiz de sokacağız. Hadi.
Ya. Öf. Ben soksam kendim ya.
Ömer Efe. Hayır.
Hayır.
Ömer Efe bak dibine kadar sokma.
Tamam.
Evet.
Sokmayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sonra kızlar fışkırıyor. Bay bay.
Ömer Efe çok yavaş sayıyor. Çok yavaş sayıyor. Bu çok yavaş sayıyor ama.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Üçümüze de
Birbirinizi o kadar yavaş saymayın.
Üçümüze birden çektik. Görüşürüz.